Hayatın kahvesine oturdum gene. Bir duble rakı verin anlatayım derdimi. Derdim neydi mi derdim o kadın. Derdi gülersen dertler mi kalır? Söylesene be kadın, yalandan mı güleyim? Söylesene kadın, sensiz mi kalayım? Söylesene şimdi nerede kimin nesin bilmiyorum. Söyle de uzaktan seni biraz izleyeyim. Getirin bir duble daha, benim içim yanıyor. Düşünüyorum onu bugün kimin eli değiyor. Sarhoşum biliyorum, bırak. Kandırma beni sakın, içimi bir Allah biliyor. Sensizken içim ben senleyken başka. Sensizlik öldürüyor geldiğim bu yaşta. Sensizken ölüyorum, sensizlik bir yumruk. Gardımı aldım ben, acıma vur Allah. Acıma vur Allah lan Allah. Acıma vur Allah.
Ne anlatacağım ben şimdi? Ne güzel kapatmıştım defteri. Ve bir an esti. Elim balyoz, gönlüm nahoş, attığım her adımın peşindeyim. Şu an avarelikten hayata yumruk geçişindeyim. Sokak kavgası değil bu, hayat kahvesi. Yumruğunu çıkardığın andan itibaren düşünmelisin sonunu. Hayata gardını sağlam alacaksın. Önünü, sağını, solunu iyi tanıyacaksın. Sokak kavgası değil bu, hayat kahvesi. Omzumu yaslayamadığıma ona iyi bak, yanında ol. Her yediği yemeğin yanına acı biber al, papatya al ama gülü hep al. Şaka da olsa yakma canını, sırtını okşa, saçlarını. Ona hatunum de, ona asla küfür etme. Ben çıkıyorum köpüksüz hayata tatsız sağlam bir yumruk atmaya.